Arkadaşlar şimdi e, eski Mardin'in o geleneksel caddesini biraz tanıtmak istedim.
Burası Artuklu Üniversitesi'nin uygulama okulu.
Evet, eski PTT binasıymış. Tarihi bir bina burası. Duyuyorsunuz zaten.
Yanında şu anda da zaten PTT olarak kullanılan bir bölüm de var yanında.
Ha, öyle mi? Onu bilmiyordum.
Yemek yediğimiz e, Mardin'in en ünlü yerlerinden biri olan Yasemin var.
Hı hı. Ha. Hayır. Ziyası. Evet, buranın lahmacunu güzel.
Lahmacuncusu. Burada tarihi Sıhhi Emir Hamamı diye bir yerin önünden geçiyoruz şu anda. Yine bir bakır dükkanından, bakırcıdan geçiyoruz şu anda.
Sabun kokuları geliyor.
Evet, yine sabun kutuları, yine bir kuru yemişçi Mardin'in.
Evet. Ha, burada bir de şey var.
Evet, yine bir sabuncu.
Her kuru yemişçinin kendine has bir kahvesi var arkadaşlar.
Karşıda Hasan Ambar Çarşısı var.
Burası da daha çok meyve sebze mi satıyorlar? Yanlış
Yani bir kısımda meyve sebze, aşağı kısımlarda da kıyafet, incik, boncuk o tarz şeyler var.
Yani yiyecek olan.
Buralarda Süryani çörekleri var. Onları da çekiyorum şu anda. Çeşit çeşit. Burada çok güzel şeyler var. Gerdanlıklar var şu anda. Altın kemerler. Evet, şurada yine merdivenler, klasik merdivenlerden.
Evet.
Zinciriye Medresesi'ne giden merdivenler. Aynı şekilde şarapçıların, ondan sonra şeyci, kuru yemişçilerin olduğu, değişik dükkanların olduğu kısımdayız.
Ecim setlerim var.
Evet, Mar Hırmız Keldani Kilisesi.
Hı.
Güzel.
Neyse bir gün orayı da.
Buyurun efendim hoş geldiniz.
Gördüğünüz gibi Mardin'de önünden geçtiğiniz her kuru yemişçide size ya badem şekeri ya da kolonya ikram ediyorlar.
Aynen.
Evet, burası da meydan.
Evet, Cumhuriyet Meydanı. Otobüste geldiğinizde Cumhuriyet Meydanı'nda indiğinizde zaten bu caddeyi komple yukarı doğru çıkarak gezmiş oluyorsunuz.
Evet, insanlar oturuyor. Geniş bir alan.
Evet.
Arka tarafında da meşhur Mardin Müzesi var.
Hı hı.